Şimdi 1939 ve 1942 depremleri bu bölgede etkili olmuş. Bilindiği üzere Tokat'ta Kuzey Anadolu fay hattında ve birinci deprem bölgesinde yani. 39 depremi sonrası çok büyük bir felaket, yani o sırada çok büyük bir felaket yaşanmış. Çok sayıda sivil yapı, tarihi eserler çok fazla hasar almış. Yani Meydan Camii, işte Ulu Cami, Ali Paşa Camii'nin çok fazla hasar aldığını biz kaynaklardan öğreniyoruz. Bu hasar tespit çalışmaları listesinde bu köprünün olmadığını görüyoruz. Yani bu da ne demek? O depreme dayanmış ve ayakta kalabilmiş. Hasar aldığına dair hiçbir emare yok. Bundan dolayı da yapının doğru teknikle inşa edildiğini söyleyebiliriz. Şimdi biz aslında kazıklı sistemin Türkler biliyordu. Yani Selçuklu dönemindeki bazı köprüler, inşa edilmiş bazı köprülerde, Osmanlı döneminde inşa edilmiş bazı külliyelerin biz kazıklı sistemle yapıldığını biliyoruz. Bu köprünün kazıklı sistemle yapıldığına dair net bir bilgi yok. Fakat büyük olasılıkla bu kadar dayanıklı bir eser böyle bir sistemle inşa edilmiş olmalı. Bundan dolayı da eserin başka unsurlarla da depreme dayanımlılığı var mı diye araştırılmış. Bunda da en büyük faktörün yapının içerisinde üst kısmında hafifletme boşluklarıyla rahatlatıldığını, yani ağırlığının ayaklara doğrudan verilmediğini söyleyebiliriz. Bunun dışında da oransal olarak genişliğiyle yüksekliğinin dengeli bir şekilde yapıldığını söyleyebiliriz. Şimdi yapılan araştırmalarda yapının deprem etkilerinin neler olduğu tespit edilmeye çalışılmış. Burada da tempan duvarları üzerinde bazı şişmeler olduğu tespit edilmiş. Yani o büyük depremlerden sadece bu kadar etkilenmiş. Bu da yapının ne kadar başarılı, doğru teknik ve malzemeyle inşa edildiğini göstermekte. Şimdi bunu zaten Osmanlı ve Selçuklu bildiğini söyleyebiliriz net bir şekilde. Çünkü inşa ettikleri eserlerden yola çıkarak. Ve bugün bu teknikle inşa edilmeyen yapılar teknik birikimin terk edilmesinin göstergesi aslında. Hani bugün de bunu biz kullanıp zaten yapabilecek hem ekonomik düzeydeyiz hem de teknik bilgi birikimine sahibiz. Farklı ülkelerde, Japonya gibi ülkelerde bunları şu an kullanıyorlar. Yani daha önce Türklerin yaygın bir şekilde kullandığı tekniği şu an onlar kullanarak başarılı mimari örnekler veriyorlar ve dayanıklı deprem, işte daha büyük felaketleri engelleyici derecede başarılı örnekler yapıyorlar. Osmanlı'da da çok yaygın kullanılan bir Sistemdir. Kazıklı sistem Mimar Sinan'ın çok kullandığı bir sistemdir. Özellikle sulak alanlardaki eserler için söyleyelim. Çünkü ne demek? Bu zamana meydan okuyacak eserler inşa etmek demek. Yani daha ayakta kalacak, sağlam bir şekilde uzun yıllar devam edecek eserler inşa etmek demek. Bu tekniği bildiğimiz halde bugün maalesef kullanılmaması bizim için tabii ki çok büyük olumsuzlukları doğurmakta. Boşlukları tam ayakların üzerine gelen kısımlarda, yani kemer aralarında boşluk, kemer boşluklarına yer verilmiş. Kazı çalışmaları esnasında ortaya çıkarılan kısımlar. Yine şurada 5 tane olacak şekilde hafifletme boşluğu bulunmakta.